Bugün maç oynuyoruz.
Hadi.
Az ve öz. Ağzımızı yormak istemedik. Bütün maç çene yoracağız ama.
Bazen de küfür de olabilir.
Bunu diyeceklerin aynen, bazen bir tutam küfür. Aa, altta chest var, çok güzel. İki tane big shield'ım var ama loot'um berbat. Levent abi öl yatırdın ama kaç canım var?
Adamı yatırdım. 2.
Kaç?
2.
<laughs> İki can.
Ama benimki de bakarsa makine çıktı, öyle şey var ya, bu AUK'un küçük kardeşi.
Bir dakika bir dakika. <laughs> Famas. <laughs> Küçük kardeşi. Olgun bacanağı o. Çok benzemediklerinden. Bekle. Adamın teki sana geliyor. Alo.
Öldü ki.
Nasıl öldün? Ben buradayım. Bütün taşaklarımla beraber buradayım. Adam burada.
Sakin ol.
Adam burada. Adam burada.
Medkit yapıyorum, dur. Bana geliyor.
Medkit yapıyor. Adam burada. Adam bana geldi. Adam bana geldi. Alo. Burada.
Canı ne kadar? Full canı senin.
Bilmiyorum. Full canım.
Abi beni vur.
Bekle, geldim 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 geldim. Oy, sen nasıl bir prosun ya?
Ya ben böyle.
Fazlana pump var mı acaba?
Adam pompa ne yaptı ki öyle ya?
Fazlana pump var mı acaba?
Pump mı? Al.
Aha. Sen ciddi misin ya? Levent abi bak. Şunlara bas. Ben adamları pushlamaya gidiyorum.
Bekle. Geliyoruz biz de.
Geliyor bir tane adam zaten.
Gördün mü acaba?
Bekle. Arkadaşını kaldıracak.
Oğlum mühimmat yok bende. Giremem.
Bir dakika bir dakika. Gel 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 Levent abi gel.
Giremem ki.
Sen sadece benle.
Tamam.
Adamın arkadaşı %100 yok. Kaldırmaya çalışıyor zaten. Çektirdi silahını.
27 mavi. 33. Güzel.
Nice, ben bu silahı alıyorum kardeşim. Ben bir tane 25'lik var, basıyorum. Şeyi bas, şeyi, bandajı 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 bandajı.
Şeyde versene.
Sen de bunu al. Ben bunu klasik yapacağım. Ne vereyim?
Mühimmat.
Mühimmat derken?
Taarruz mermisi.
Ha.
Geliyoruz şimdi. Ahmet git.
Aha Levent abi bak, burada medkit var. Bas onu.
Gördüm.
Ben de şey yapıyorum. Pump yapıyorum. Klasik.
Bende şey var. Neydi lan bu? Darga var. Şok dargası.
Çok daha hızlı olması mı?
He.
Adam var. Ver bir tane.
Pişir.
İyi.
Gel şu karşı eve basalım. Adam var orada.
Bas. Baskın basanıdır seri. 40 o 30 45 çok güzel.
7 7 7. 2 tane 9 yedi benden. Şu öndeki adam.
Adam.
Şu.
Bekle bekle. İki tane birden fazla adam var orada.
Ne?
Nak.
Ölçtü.
Bu adam da white.
Abi nasıl bana tek attı ya?
Of, çok güzel. Levent abi seni kaldırıyorum.
Adam bana nasıl... Tamam, adam bana nasıl tek atabilir abi ya?
Burada bir dakika. Şurayı taşı. Ben buradaki Legendary Chest'i açıyorum.
Allah'ım inşallah güzel bir şey çıkar. Ya yine mi sniper? Yeter bıktım şu sniper'dan. Medkit bastı mı? Gel Levent abi. Bir şey bulalım ondan sonra önümüzde adamlar var. Gördüm.
Dur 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 bekle.
Levent abi gel Levent abi. Al onları. Bu yapıyı bana sal. Oha.
Taarruz mermisi var mı sende, taarruz mermisi?
Senin kaç tane yapın var? Taarruz mermisi bende de yok. En fazla şu kadar verebilirim.
72 tane odun var. Abi.
6 tane veririm. Bir dakika.
Git be. Nasıl vuruyorsun tek abi ya?
Shield crack teki. Tek shield crack.
Geldi.
Adam bir de bana geliyor hala.
Düştü. Aldı.
Knock. Knock one, knock one, knock one, knock one, knock one.
Nerede adam düştü?
Aşağıda.
Yok burada.
Hayya.
Tamam. Yemedi.
Shield crack.
Tamam tamam bende. Tamam nice.
Çok iyisin Levent abi. Sen dünyanın en iyi oyuncusun Levent abi. 3 tane mi?
Neyse sargı bezi var.
Tamam Levent abi bas sen sargı bizi. Buraya düş tamam. Tamam mızrak aldım.
Taarruz mermisi var mı taarruz?
Levent abi istersen sniper.
Yok be.
Bende şu anda çok az var Levent abi. 40 tane.
O zaman şu eve gidelim o zaman ya.
Toplam her şey toplam 40 tane. Pump mermi var mı Levent abi? Yok, orayı şey yaptılar.
Taarruz mermisi yok bende ki.
Pump pump.
Gel.
Pump mermi şu anda her şey dahi sıfır.
Al, 6 tane kaldı.
Tamam. Levent abi şunu al.
Oğlum adamlara niye şey çıkmıyor ki?
Al şunu.
İsteriz ya. Neredesin şu an?
Gel gel gel. Levent abi burayı keseceğim de Levent abi biraz açıl. Çok şey konuşuyor. Çok mülayim konuşuyor video diye. Adam tarıyor.
Nerede?
Bilmiyorum da. Ha önümde gördüm.
Bir şey attı ama. Bir şey attı o. Kaç kişi? Adam 49 yedi.
Shield crack teki.
46. Adam bitti oğlum, ben öldüm vallahi öldüm. Nerede oğlum ya?
Atladı.
Tamam. Adam yedi yedi tek tek tek.
Bak. Hiçbir şeyde mermim yok. Dead. Bir tane daha adam var.
Abi. Nerede?
Of! Levent abi biz nasıl oynuyoruz?
Abi meyve hiç yok ya. Çöp gibi ya.
Bende de mermi kalmadı ya.
Yok.
Bu kadar. Levent abi al şunu bas.
Neye basayım?
Bak arka şey attım, biber attım.
Adam gitmiş bir de utanmadan biber basmış ya. Bomba aldım ben, ne yapayım o zaman?
Bas onları Levent abi.
Ama yapamadık ki.
Yaptık ya bir şeyler ya. Sen adamlara sıktın, ben öldürdüm, bir şeyler yaptık ya tabii ya. Lastiği patlattım.
Mühimmat aç.
Lastiği patlattım.
Çok girme bence.
Adam tek, adam tek, adam tek. Tek değil. Levent abi çabuk gel. Alo.
Arkandayım, arkandayım. Of, AP var.
Bende de var.
Tamam.
O konuda sıkıntı yok.
Yedin ama.
Adam nak. Bana da 100 vurdu. Bas bas bas. Adama gidiyorum ben.
Gir abi.
Ana klasik yaptım değil mi ben bunu?
Nerede adam?
Öldür Levent abi. Öldür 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 burada.
Tamam.
Helalsin.
Nice.
Aa spas var. Adamda spas varmış.
50 kişi tarayayım bir.
Levent abi gel.
Dur dur.
Medkit'in var mı?
Al.
Ay şeyin var mı? Mini şeyde.
Al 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 mini.
Ay ben basıyorum, ben basıyorum, ben basıyorum. Bende var. Big'i ben basabilir miyim?
İyi bas bakayım, sana bağışlıyorum ben.
<laughs> Levent abi şu konuşma aslanı. Yemin ediyorum bak. Sana onu bağışlıyorum. O kulun köpeğin olsun.
Sıkıntı yok ya. Biz birinci olalım da. Gel bakayım sen buraya.
Ya.
Adamla destek yapın.
Eyvallah. Onu bırak Levent abi. Onu bırak. Bırak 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 bırak. Onu yine el bombasını bile alsan kar. Kaç tane el bombası var?
3 tane.
Kaç?
3 3.
Allah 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 Allah. Ben bir tane söylüyorum.
Ya bize bu lazım olacak ya.
Aynen aynen. Yani oynuyoruz bu oyunu değil mi Levent abi?
Taarruz mermisi yok değil mi sen?
Yok.
Ne kadar var? 55 var bende.
Var var var. Söyle.
Pompalı da bırak.
Başka?
Pompalı da tamam. Ben videoda
Adam var. Şey var, şey var, şey var. Alo. Helikopter var. Adamlar bizi izliyor. Aşık olmuşlar. Levent abi konuş, heyecanlı. Aa şunu da al Levent abi.
adam var orada.
Efendim topumu?
He. Çılgın taşı.
Ben alayım mı onu?
Aldım.
İstersen ben alayım çünkü adamları pushluyorum ya.
Al.
Levent abi. Ay el bombasıyla.
Tamam.
Adam var önünde. Koş koş. El bombasını al.
Gördüm.
Adam var önünde. Bir dakika. Adam bir sudan çıksın.
Adam önünde ki. 20.
Headshot!
Abi 40 tane 20. Yürü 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 yürü. 60 tane 27.
Adama headshot attım.
Mavi mavi mavi. Şuradaki adam 7. 7.
22 daha vurdum. Sen tara, ben pushluyorum. Sen tara tara tara. Adama tara. Alo kaldırmasın.
Ne tarayacağım? Yürü yürü. Burada bende adam.
Koş koş. Tara tara Levent abi tara tara.
Tamam tarıyorum.
Kaldırmasın arkadaşını.
Geliyorum arkamdan, dur bekle.
Tamam.
Buyut yap.
Adamı delirtiyorum şu anda.
Gördüm. Bomba atabilirim.
Öldür Levent abi. Öldür öldür öldür. Levent abi.
Tamam, bomba da öldü.
Helal.
Of.
Levent abi killleri sana salıyorum, görüyorsun hani.
Adam bomba da öldü ki.
Salıyorum, iyi oluyor değil mi? Hani senin de video güzelleşiyor.
Ya sağ kardeşim, sen olmasan var ya dünyanın sonu gelmiş olur ya.
Ya Levent abi yapma şöyle lütfen, dalga geçme benimle.
Alan geliyor şimdi, yürü koş. Run.
Dalga geçme.
Alan geliyor, hadi yürü.
Dalga geçme.
Şey yok değil mi sende?
Ananı salayım mı bir tane?
Dur bakalım. Şu an 50'de.
Ha burada galiba campfire var.
Adam boyut var bak şurada.
Biliyorum biliyorum biliyorum. Burada campfire var.
Sen ver.
Bas Levent abi campfire'ı. Bastım.
Tamam.
Parladım. Ben de bunu bastım tamam.
Aa şey yaptım lan. Ateş böceği kararıyorum şu anda.
Tamam tamam tamam. Sen bunu bas Levent abi, ben adamları pushluyorum çabuk. Burada ateş böceği var.
Tamam. Tamam 3 tane oldu şimdi, yakarız burada. Geliyorum, arkandayım şu an.
Tamam.
Çok safe oynama.
Adam cam basıyor. Adam cam basıyor. Büyük ihtimalle hiçbir şey yok. Bu arada. Aa.
Mistik var adamda, şey var. Dur. Burada değil mi? Araba var. Ne var orada? Avuk var.
Burada adam var. Avuk mu?
Aa Arumen. Dur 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 dur. Arumen şeyi var, dur.
Al. Ben de bu gold avuk'u alıyorum. Loot'a bak ya.
Yürü yürü.
Al gold avuk'u alsan Levent abi. Aa. El bombasını alıyorum. 4 tane.
Adam nerede?
Zaten yerim var.
Üstte
Adam önümüzde. Önümüzde önümüzde önümüzde. Bekle sakin git.
işaret koyabilir misin?
Bir dakika koyacağım. Adamı göreyim mi?
Şey yapabilirim. Demir adamın şeyini sıkabilirim.
Önümde burada.
Hazır mısın? Hadi be.
70 vurdum. El bombası şov.
35 şık kırık, tamam düştü.
Nak. Helalsin. Burada burada burada.
Düşür. Tamam.
Burada burada.
Nerede? Adam bokta kaldı baksana.
Of. Oynuyorum ya. Neyse hadi.
Girecek misin? Şunu atsana boyut. Ne var orada?
Adam kaçtı galiba aynen. Şöyle atıyorum ben bunu.
Yok yok burada. Burada tarıyor tarıyor.
Adam nerede?
Bende önümde. Şurada.
Nerede önde ya?
Şurada. Neyse circle geliyor.
O adam kaçtı. Gel gel Levent abi gel. O adam burada.
Üstte misin şu an sen?
Gel gel gel.
Arkana tarıyor sanki. Aynen.
Bilmiyorum ama burada adam burada.
Tamam.
Aynen burada burada burada.
Buraya tarıyor. Dur ya 7. Kaç kaç.
Çok güzel. Sen nasıl bir kralsın ya?
Şu domu alayım mı lan?
Şurada bak.
Fondip atsana bana.
Şuralarda bir yerde.
Biraz.
Fondip mı?
Bas bana bas. Tamam.
Tamam. O birkaç can için de gerek yok.
Dur dur ben yaparım.
Evet, biraz kör olabilirsin çünkü o kadar iyi yapamıyorum.
Ya Levent abi yeni başladı ama yeni başlamasına göre yani diğer oyunculardan 1000 kat daha iyi oynuyor. Eğimi mükemmel, arkadaşlarımla kapıştırıyorum. Bu ilkte biraz sıkıntısı var ama arkadaşlarım bile diyor eğim de mükemmel. Adam var, adam var. Burada, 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 önümüzde, önümüzde, önümüzde.
Üste üste. Aynen.
Önümüzde, direkt önümüzde.
Dur buraya kırayım ben, dur.
Kır. Bam. Çok iyisin.
Araba burada. Hadi be. Tamam. Yedi yedi. Ah de be. İki kişi aga. Kötü oynuyorduk ya. Araba çarptı bana.
Ya fuck you. Bukta kaldım. Video kapanışı yapalım. Sen yap ilk.
Evet. Bizi izlediğin için teşekkür ediyoruz. Abone ve like yapmaya devam ediyorsunuz.
Aynen. Ya işte her zamanki gibi.
<laughs> Her zaman bir
F2F kanalına abone olun, like atın. İstediğiniz her şeyi yapın beyler. Mükemmel high bir maçtı.
yorum yapmayı da unutmayın. Siz için sürekli bu videoyu çekmeye devam edeceğiz.
Aynen, yorum yapın beyler. Kalp atarız. Aynen. Forlorn, Seaborg ve Pavlov. Pavlov. Devam edeceğiz. Beyler görüşürüz, bay bay.
Kendinize iyi bakın.